Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz önce çektiğimiz video işte Twitter'da en çok söz edilen hisselerden biriydi. Şimdiki ise gene kısa orta vadede hareketlilik olabileceğini, kendisini toparlayabileceğini ve düzeltmesini tamamladığı, tamamlayacak potansiyeli olan, takip edilmesi gereken bir hisse olan Ayen e, hissesiyle yapmak istiyorum. Bu videoyu ona atfetmek istiyorum. Onun üzerine çekmek istiyorum. Başlayalım arkadaşlar. Başlamadan kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmanızı, eğer yani bildirimleri açarsanız sevinirim. Başka bir sevineceğim hususlarda yorum yapmanız ve beğen butonuna basmanız arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman da söylüyorum, bunu kar amacı gütmeden sadece istişare amacıyla yapıyorum. Yani muhtemelen çünkü bu gelir yani logaritmik de artsa anca kurtarır diyorum. Yani doğru düzgün kuruşlarla falan attığım videoda kuruşlarla falan kazanç var. Yani herhangi bir gelir akışı yok, öyle söyleyeyim. Her neyse. İş yatırıma geldim arkadaşlar. Elektrik alt kategorisinde zaten. Piyasa değeri ve bölü defter değeri muhabbetini bunu da iki üç gündür söyleyememeye başladım. Ee, sektör ortalamalarına bakalım. Bir de A Y N'e bakalım. Ayen iki nokta yedi, sektör ortalaması dokuz on sekiz. F K sektör ortalaması on altı sıfır dört, A Y N'in yedi iki. Ee, Halk yatırım tarafında kantitatif analiz tarafına da bakabilirsiniz. O P D F'i indirip okuyabilirsiniz arkadaşlar. E, analistlerin görüşleri de var. E, oradan bilançolara da bakabilirsiniz karlılığa. Ben teknik olarak da yorumlayacağım. O tarafta da yani uzun uzun bakmak istemedim. E, arkadaşlardan birisi şey demişti. Temel analiz yoksa ben bu kanalda yokum diye. Abi mesele zaten temel analiz, teknik analiz meselesi değil. Mesele temelini yapmadıysan zaten, sen araştırmadıysan, fabrikasının yerine dahi bakmadıysan ya da ne iş yaptığını bilmiyorsan firmanın, zaten o hisseye girme, kulaktan duyma. Sen belli bir kısım temel yapmışsındır ama teknik tarafta belki beraber istişare yapmak istediğim e, çevrende birisi yoktur. Ya da soru sormak istersin temel tarafta bir, birisi yoktur. Yani ben bunun için yapıyorum. Kendim de bilgileniyorum. Eksik taraf varsa aslında win-win yani. Yani burada YouTube'dan kazanç değil de tamamen sizlerle etkileşim halinde olmak, hep birlikte olmak. E, sonuçta oradaki yorumu siz de görüyorsunuz. Ben kaldırmıyorum. Adam küfür etmiş, gene kaldırmadım yani. E, yani abone olarak hem destek verirsin hem de yorumlara dahil olursun. Yani belki buraları çarpı iki izliyorsun, belki geçiyorsun yani, bilmiyorum ama gene de istişare önemli arkadaşlar. İstişare olduğu zaman bu işler yürür. Yoksa FOMO ya da F U D psikolojisine kapılıp yani boğulabilirsiniz yani. Her neyse, ben bu tarafı okey diyorum zaten. Temel tarafta baktığım zaman şöyle göz ucuyla bence ucuz kalmış. Şimdi bir de şeyine bakalım. E, teknik tarafa bakalım. Saray Matbaacılık bir önceki videodan kalmış arkadaşlar. A N'e geliyorum. Endeks tarafında bir önceki videoda yorumladım. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bak zaten günlük açık ama aylığa bir gelelim. Günlükte zaten ampul gibi belli. Tamam mı?
Şimdi bu arkadaş da aylık tarafında zaten T D I A L T henüz bir şey vermemiş, verememiş yani. O seviyeye ulaşmamış. Stok R S I aşağı doğru kafasını bükmüş. Ee, ve kırmızıyla siyah arası açılmış. Şu bölge ikili mum bir defa daha aşağı düşmüş. Zaten <clears throat> özür diliyorum arkadaşlar. yirmi dört kırk altı seviyesi bayağı ciddi destek alınan ve sonrasında yüzde kaç kar ettiren? Yüzde seksenden fazla kar ettiren. Niye çıkmıyorsun sen ya? Neyse, gıcıklık yapacak ya illa. Yüzde seksen, yüzde doksan kar ettiren bir e, destek noktası olmuş. Burada şu kısmı da işaretlemek gerekir. otuz iki elli altı. Stok R S I burada hoş bir görüntü vermiyor. T D I L, T D I A L T bu da çok e, zaten herhangi bir sinyal vermemiş. Ve B T X'te şöyle bir buy sinyali verdikten sonra daha henüz sell sinyali gelmemiş. Nötr diyebiliriz arkadaşlar. Böyle taraf tutmayalım. Ortak bakalım. Evet, şimdi bak şurada bir flama varmış zaten haftalıkta. Bozulmuş. Üzücü. Ee, en son gene buy sinyali gelmiş. Sonra bir sell sinyali vermiş haftalıkta. Zaten akmış gitmiş. Bu devam ederse aylıkta da muhtemelen yeni bir sell gelir. Ama çok oraya dikkate almıyorum. Buy sinyalleri biraz daha efektif çalışıyor. Evet bak burada bu desteğin yirmi dört kırk altının üzerinde kalan noktada arkadaş ilk etapta hemen bir tane şey vermiş haftalıkta. Buy sinyali vermiş. Ve o durum, durumda da Stok R S I'nin görüntüsü böyleymiş bak. Bu kırmızıyla siyah açıldığı zaman bir birleşim noktası oluyor. Ve bu desteğe gelirse arkadaşlar, destek noktasına geldiğinde şöyle bir şey olabiliyor. Bilginiz olsun. Ee, orada bir kuvvetli hareketlilik olabiliyor. Hacime bakmak lazım. Destek noktasına bakmak lazım. Şu anda kırmızı ve siyah aşağı bölgede, şu bölgelerde biraz daha böyle eğer şey yaparsa, ilerlerse, yani buralarda kalırsa ve otuz iki elli altının üzerinde hareketleme, hareketlenmeler gelirse trendin yönü haftalıkta bozulmamış olacak arkadaşlar. O yüzden haftalık aslında şu anda otuz iki elli altı, otuz iki altmış üzerindeki hareketleri bekliyor. Gelelim günlüğe. Biz de onları bekliyoruz yani. Sonuçta ben deli miyim abi sınırda gireyim? Bak ikili dip formasyonu var günlükte. Aynı zamanda daha önceki bir destek şey direnç noktası, sonra destek olan bir nokta ama gap'li bir açılış var. Şimdi buradaki gap'leri alıyor, tamam mı? Gap'i almış şu bölgede. Yani şu bölgede gap'i almış, tamam mı? otuz bir doksan altıda.
otuz bir doksan altı önemli ama otuz iki elli altı dediğimiz otuz iki elli altının üstüne geldiğinde bak T D I A L T burada zaten artık daha yeni yeni bir şeyler veriyor. Bunu takip ederiz ileriye dönük. Ama ara açıldığı zaman gene kontrollü olmakta fayda var. Stok R S I yani çok günlükte efektif davranmamış. O yüzden günlükte sadece grafiklere, mum çubuklarına bakıyoruz arkadaşlar. Ve, e, yani bunlar bize öngörülebilir bir sinyal vermiyor. Ya da ben göremiyorum. Yorumlarda belirtin eğer siz görebiliyorsunuz. Yani burada çok güzel vermiş ama burada aynı sinyali verememiş yani. Bak burada çok güzel vermiş. Ama burada öyle bir şey yok. Şurada da yok. Yani çok fazla zıplamamış. İşte bunları hacimle, Bollinger Bandı ile ve trendin yönüyle değerlendirmekte fayda var. Bak trendin yönü hiç değişmemiş. Bak görüyor musunuz? Demek istediğim bu dip. Yeni dip bir öncekinden daha büyük. Yukarıda, daha yukarıda. Tepe, daha yukarıda, daha yukarıda. Eşit seviyede bir önceki dipe yakın. Artık sıkıntı başlamış zaten. Ve burada tabii stratejik olarak belli bir şekilde nakite geçebilir, geçebilir misiniz? Şimdi orayı da işaretleyelim arkadaşlar. Geriye dönüşlerde orası bizim için önemli bir nokta olacak. Şöyle işaretleyelim. kırk beş kırk altıda. kırk beş kırk altı merkez şey gibi oldu. Telsiz gibi oldu. Şimdi bu noktada dediğim gibi arkadaşlar sadece şu anda sell sinyalinin kaybolup üst tarafta otuz iki elli altının otuz iki altmışın üzerindeki bir yeşil mumla birlikte bir buy sinyalini de beklerim B T X'te. Zaten T D I aleti ve Stok R S I bana çok net bir şey göstermiyor. Peki şöyle yapalım arkadaşlar. Bir sonraki TradingView hesabıma geçeyim. Orada da bir Bollinger Band'ını bakalım. Güzel. Burası biraz daha karışık. Stok R S I bak şey Stok R S I diyorum, düzeltiyorum. R S I arkadaşlar e, bildiğiniz direnç olmuş R S I'ya, tamam mı? Bu direnç oldu dediğim şey ne? Sarı çizgi. Bunu kırmasıyla birlikte arkadaşlar ikili dipte bak. İkili dip R S I ile destekleniyor arkadaşlar şu anda. Sadece hacim bekliyoruz. Ve burada yüz günlük E M A'nın da üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. Hemen akabinde de yirmi günlük E M A'nın üstüne atması gerekiyor. Burada diyelim ki hisse yüz günlük E M A'nın üstüne attı. Bak bir öncekine nazaran burada nasıl ilerlenir? Trendin yönü gerçekten nasıl belirlenir? Burada bir sıkışma olur arkadaşlar şu bölgede. Bak şu bölgede bir sıkışma olur. Sonra yirmi günlükle elli günlüğün üstüne bir atış gerçekleşir. O da otuz altı seviyeleri falan arkadaşlar. Yani burada cahil cesaretiyle kalkıp bu hacim seviyesinde daha R S I tarafında herhangi bir kırılım gelmeden ikili dip yaptı diye Bu seviyede arkadaşlar giriş yapın. Diyelim giriş yaptınız. Tabii ki stoplu gidebilirsiniz. Tetikte olmanız gerekiyor. yirmi günlük direnç olabilir arkadaşlar. Çünkü şu üç kardeş var ya, elli, yirmi, elli günlük, yirmi günlük ve Bollinger Bandı'nın orta çizgisi. Bu kardeşler burada el ele tutuşmuş sıkıntılı bir bölge. Bunu kırması lazım trendin yönünü tekrardan yukarıya doğru tayin etmesi için. İkili dip deyip de burada aman arkadaşlar sıkıntıya girmeyin. Malı burada alırsın, buralarda satarsın, buralarda satarsın, üstünde satarsın. Ama burada alıp burayı beklemek adama ağır koyar. Diğer hisseler endeks olur da yürümeye devam ederse ya da yatayda giderken bütün tahtalar giderse e, gelip yani yirmi yedi elli bu iki yüz günlük E M A'yı beklemek adama koyar. Hele ki burada o zaman dersin ki ha, akümülasyon noktasına geri döndü. Bir de akümülasyon noktasına bekletir arkadaşlar. Tamam, kısa orta vadede yükseliş bekliyorum. Ama dediğim gibi bu benim beklentim. Olması gerektiğini düşündüm. Bilançolar vesaireler geldiği zaman hemen fiyatlanması ya da daha gelmeden fiyatlanması gibi, e, bir önceki videolarımda da söylediğim gibi, yani benim beklentim benim beklentim arkadaşlar. Ama bu gerçekleşecek manasını gerçekleşse de, dediğim gibi yükseliş gerçekleşse de ben bunu e, teyitlerini almadan atış yapmam. Ufak ufak topluyor olsam arkadaşlar, yani bir maaş hissesi gibi maaşımdan bir, iki, üç bir şey atsam örnek veriyorum. Tabii ki toparlanabilir mi? Toplanabilir. Alım noktası mı? Alım noktası. Ama yüksek marjlarda alındığı için arkadaşlar, o yüzden e, ben bunda yüzde yüz teyitimi beklerim. yüzde yüz teyitimde dediğim gibi bu üç kardeşin üzerine hop bir atlaması, bu ikili dipi teyit etmesi, trendin yönünü yukarıya doğru tayin etmesi olacaktır arkadaşlar. R S I'de zaten kırılım ya verir, ellinin üstüne atar, o da güzelleşir hacimle beraber. Of, o zaman tadından yenmez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kısa ortada yükseliş beklediğim, hani ikili dipe nazaran takip edilmesini ön, e, öngördüğüm bir hisse oldu. Sizinle paylaşmak istedim. E, yani yorumumu yapmamı istediğiniz herhangi bir hisse vesaire olursa yorumları yazın arkadaşlar. E, beğenirseniz videoyu, abone değilseniz de abone olup ve bildirimi açarsanız çok makbule geçer. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.